Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Gündem Özel'de gazeteci İskender Bayhan'la birlikteyiz. İskender Bayhan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Her zamanki gibi her şeye rağmen sağlıklı günler diliyorum takipçilerimize ve tabii işçi sınıfı, emekçiler başta olmak üzere bütün ezilen sömürülenlerin de yaklaşan 1 Mayıs'ını, başlayan 1 Mayıs kutlamalarını da dikkate alarak yaklaşan 1 Mayıs'larını da kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi hafta içi bir pazartesi günü Erdoğan bir açıklama yaptı pandemiye ilişkin ve bir takım yeni kararlar açıkladı. Yani bu kararların en büyüğünü de işte sokağa çıkma kısıtlamasının tarihleri belirledi. Böyle yaklaşık 17 günlük bir sokağa çıkma kısıtlaması belirlendi. Bu akşamdan itibaren geçerli olacak. Ve işte bayramı da içerisine alan, bayramın ardından yeniden değerlendirilip açılma olup olmayacağına karar verilecek. Tam kapanma olarak duyuruldu bu. İçişleri Bakanlığı genelgesini de tam kapanma olarak gönderdi. Yani tabii şimdi pazartesiden beri çok tartışılıyor tam kapanma mı değil mi diye. Ama şöyle kısaca senin görüşlerini de alalım, öyle başlayalım. Bu bir tam kapanma mı sence?
Valla öyle görünüyor ki hükümetin bu tam kapanma propagandası Nagihan Alçı'yı bile ikna etmemiş. Çünkü ben bu kapanmadan bir şey anlayamadım diye yazıp çizdi. Onu bile ikna etmemişse demek ki ortada gerçekten bir tam kapanmadan söz etmek mümkün değil. Bence hükümet çok kendi tek adam yönetiminin kendi karakterine, fıtratına uygun bir politika izliyor. Açıklamaları da öyle. Yani bir kilo taş kaldırıyor ama bütün dünyayı yerinden oynatmış gibi propaganda yapıyor. Geçen yılın Nisan, Mayıs dönemindeki kapanma kararlarının bile çok gerisinde bir kapanma kararını tam kapanma diye propaganda ediyor. Ortada bir tam kapanma diye bir karar yok. Olsa olsa bir kez daha biz diyebiliriz ki salgının başından beri Türkiye'de gerçekten bu virüsle birlikte, krizle birleşen bu virüs ve salgın süreciyle birlikte nasıl bir sınıfsal eşitsizlik içerisinde olduğumuzu, nasıl bir sömürü ve nasıl bir vahşi bir gerçekten eşitsizlikle yüz yüze olduğumuzu göreceğimiz bir 3 haftaya daha girmiş oluyoruz. Bir kez daha bunu test ettiriyor diye düşünüyorum hükümet. Çünkü aldığı kararlara bakarsanız geçen dönem yargı, mahkemeler falan gibi kapanmalar olmuştu. Bazı büyük işletmeler 3 hafta 4 hafta üretime ara vermişti. Bu dönem böyle şeyler de yok. Tamamen Ben iç turizm ve yaz dönemi açısından bir politik karar aldığını düşünüyorum hükümetin. Bir de 1 Mayıs sürecinde 1 Mayıs'ı ne kadar baltalarım, işçilerin, emekçilerin 1 Mayıs'ta birlik, mücadele ve dayanışma günlerini güçlü, etkili, yaygın kutlamalarını ne kadar engeller ve onu ne kadar zayıflatırım diye düşünüp almış olduğu bir kapanma kararı ve bir kapanma takvimi var. Onun için böyle bir hani memlekette böyle tam kapanma diye propaganda edildiği gibi bir şeyle yüz yüze değiliz. Bir salgınla mücadele tedbiriyle yüz yüze değiliz. Bence işçi ve emekçiler de artık bunu daha yakından görüyorlar. Ve aslında ki buna biz de tanık oluyoruz 2 gündür, bugün de dahil bu yollar, tatil bölgelerine insanların hücum etmesi, trafik haberleri, trafiğin yoğunluğu haberleri de dikkate aldığımızda aslında hükümet bence iç turizm hamlesini bu kararla iç turizm hamlesini Ramazan Bayramı'yla da birleştirip devreye koymuş oldu. Erkenden milyonlarca insanın turizm bölgelerine, işte köylerine, tatil bölgelerine gitmesini kışkırtmış oldu. Ve şimdi bakacağız ki bunun faturası önümüzdeki dönemde beklediği gibi sonuç verecek mi? Mayıs'tan sonra vakaları düşürüp işte iyi kötü artık yeniden normalleşiyoruz yaza doğru diye izleyeceği politikaya fırsat verecek mi onu göreceğiz.
Evet. Zaten turizm yasağına ilişkin de bunu reddetmiyorlar. Yani Erdoğan da söyledi bunu. Turizm önemli bir gelir Türkiye açısından ve toparlanmalıyız turizm sezonuna kadar dedi.
Evet.
Turizm Bakanı da yine ekonomide önemli olduğunu turizmi söyledi. Hatta bu yasaklardan turistlerin etkilenmeyeceğini de söyledi. Zaten turizm kısmını reddetmiyorlar. Şimdi şöyle 1 Mayıs'a geleceğim ama sıcak tartışma olduğu için onu da atlamayalım.
Evet.
Onu sormak istiyorum. Bu kapanmayla beraber aslında şimdi en çok tartışılan, özellikle sosyal medyada 2-3 gündür gündemden düşmeyen bir konu var. Bu yasaklar boyunca tekel bayilerin içki satışı da yasaklandı. Yani içki satamayacağı açıklandı. Buna ilişkin sen ne söyleyeceksin?
Şimdi bu da aslına bakarsan bu hani alakasız, nereden çıktı bu salgınla mücadeleyle bunun ne alakası var denebilecek kararlardan birisi. Bir dönem faiz politikaları, ihale düzenlemeleri falan bu salgınla mücadele adı altına alınmış kararların içerisinde yer alıyordu. Ve bu gerçekten insanlar, yurttaşlar, emekçiler tarafından hayretle karşılanıyordu. Şimdi benzer bir uygulama bu içki yasağıyla geldi. Aslında Ramazan Bayramı'nı ve bu salgınla mücadele konusunu birlikte fırsata çevirme yöntemlerinden biri olarak belli ki hükümet görüyor bunu. Yani aslında içki yasağıyla bu 2-3 hafta içerisinde içki tüketimini azaltıp içkilerin halkın sağlığı açısından da iyi bir şey yaptım diyeceği bir işin peşinde değil yani. Çok açık ki buradan bir kez daha bizim ısrarla vurguladığımız memlekette her türlü dini geleneksel değerleri istismar etme, insanların inançlarını istismar etme tutumunun devamı bu ve bunun birçok şeyde kamuoyunda aslında benzer değerlendirmelere de neden oldu. Yani bir insanların yaşam tarzına, insanların geleceğe ilişkin beklentilerine, insanların denebilir ki dinsel değerler açısından terbiye edilmesine, dini inançlar temelinde, dini istismar eden politikalar temelinde terbiye edilmesine hizmet etmeye yönelik bir karar. Ben onun çok hani sonuç verici olacağını o da biliyor. Yani vermeyeceğini o da biliyor, buradan bir sonuç alamayacağını, ama bunun bir politik ve duygusal bir rantı olduğunu düşünüyor. Onun için de buradan bence böyle bir hiç salgınla mücadeleyle alakası olmayan bir şeyi de araya koydu ve onu da açıklıkla koymayıp daha sonradan aslına bakarsan açıklığa kavuşturdu. Normalde yayınlanan genelgede böyle bir açıklıkla ifade edilen bir şey yok. Bir kısıtlama yok, böyle bir yasak yok ama bunu daha sonra ekleyerek İçişleri Bakanlığı açıklamalarıyla ve genelgeyi yeniden yorumlatarak şey haline getirmiş oldu yani. Yasaklama tutumu haline getirmiş oldu. Ama tutmaz bence bu yasak.
Evet,
Tutmayacak yani.
peki şöyle soralım o zaman. Tamam.
Ramazan'da daha çok içki içirtecek millete yani, öyle görünüyor. Halka Ramazan'da daha çok içki içirtme işi olacak bu yani. Öyle görünüyor.
Peki ama tamam ama o zaman şöyle soralım. Yani şimdi birilerinin ya da birilerimizin gizli saklı tekelden içki alabiliyor olmasıyla bunun hükümet tarafından yasak kapsamına alınıyor olması arasında da bir fark olmalı, öyle değil mi? Yani alabiliriz, evet, Ramazan'da daha çok içki içilebilir ama sonuçta bu hükümet tarafından yasaklandığı gerçeğini değiştirmiyor. Yani buradaki tartışma konusu içebiliyor olmak mı yoksa bunun yasaklanmış olması mı?
Ya tabii mesele zaten daha önce de bu dini istismar eden politikalarda olduğu gibi asıl mesele politik olarak ve kendini destekleyen işçi emekçi halk kitleleri açısından da onları hoşnut edeceğini düşündüğü bir politika sürdürmek. Dolayısıyla bunu yapabileceğini, bunda çok kararlı ve Hatta denebilir ki yarın tamamen içkiyi de yasaklama kararı alabilecek bir potansiyeli olduğunu göstermiş oluyor. Ama bunun sonucu da önemli tabii yani. Peki bu yasak kararınız kendi iddiaları açısından düşündüğümüzde ne diyor mesela? İşte toplum sağlığı, işte huzur, Ramazan dönemi, işte herhangi bir olayların olmasını da engellemek, genel olarak da karantina sürecinin daha etkili olmasını sağlamak. İddiaları bu olduğu için ben o açıdan diyorum. Bu iddiaların hiçbir açısından da sonuç alıcı olmayacak. Yoksa tabii hükümet artık bence bu tek adam yönetimi her tür kararname, bir kararnameyle, Cumhurbaşkanı'nın bir kararıyla biz artık onu sürekli onun örneklerini yaşıyoruz. Her tür yasağı gündeme getirebilir. Ben halkın da dinlemeyeceğini düşünüyorum. Bu açıdan dedim bu böyle bir yasak tutmayacak çok fazla diye. Yani bunu dinlememesi bu yasağı kabul etmemesi anlamına gelecek. Ama hükümet de bu yasaklama potansiyelini taşıdığını hep böylesi kararlarla hep bence bir şeyde tutacak, bir köşede tutacak diye düşünüyorum.
Peki şimdi 1 Mayıs'a gelirsek aslında zaten <clears throat> hafta sonları sokağa çıkma kısıtlaması ilan edildiğinde de belliydi. 1 Mayıs yani cumartesi günü miting yapılamayacak. Ama sendikalar, odalar, siyasi partiler de ne yaptılar? Cuma gününe yapılabilen yerlerde miting başvurusu, yapılamayan yerlerde basın açıklamaları yapma kararları aldılar. Ve işte bir takvim belirlediler Cuma'yı içerisine alan. Ama bu işte hükümetin açıkladığı ve adına tam kapanma dediği bu süreçte ise şimdi dediğimiz gibi bu geceden yani Perşembe akşamından başlıyor yasak. Yani yarın da kısıtlama çerçevesi içerisinde haliyle bu basın açıklamaları da suya düşmüş oldu kaba tabirle. Neden böyle şöyle düşünüyorsun? Yani neden 1 Mayıs'ın engellenmesi için alınan bir karar bu diyorsun? Girişte öyle dedin ya. Neden öyle?
Şimdi şöyle bak, çok pratik bir şey hatırlatma yapayım. Senin de söylediğin gibi önce cumartesi günü kısıtlama kararları vardı. Sokağa çıkma kısıtlaması kararları vardı. Onun için 1 Mayıs Cuma günü yapılsın, kutlansın diye bir değerlendirme yapılıyordu. Hükümet de böyle söylemişti. İçişleri Bakanı da hem sendikalara, meslek örgütlerine hem kamuoyuna böyle açıklamıştı. Yani Cuma günü etkinlikler, mitingler olmaz. Bunlar cumartesi günü mitinglerin yapılması mümkün değil. Cuma günü de mitinglere izin vermek bizim açımızdan mümkün olmayacak. Bu karantina koşullarında sınırlamalardan dolayı bunu kendi ellerimizle deldiremeyiz ama uygun biçimde açıklamalarla kutlamalar yapılabilir demişti Cuma günü.
Şimdi aynı hükümet ve aynı İçişleri Bakanı bu kısıtlama kararlarının 29'undan başlayacak olan kısıtlama kararı alarak mesela Cuma günü de yasak kapsamına almış oldu. Yani daha önce Cumartesi 1 Mayıs 30 Nisan'da yapılsın etkinlikler denen etkinlikleri de kısıtlama kapsamına almış oldu. Daha da enteresan olanı bu sefer sendikalar, emek örgütleri Perşembe günü yapalım o zaman, hani 29'unda yapılsın açıklamalar deyince yok o zaman Cuma yapın diye bir dayatma gündeme getirdi. Cuma yapın diyorsan kısıtlama kararı ise cumartesi de yapılabilir. Yani bu tamamen aslına bakarsan belirsizliklerle, yasaklarla, olabildiğince fiili uygulamalarla böyle bir yandan 1 Mayıs'a karşıymış gibi gözükmeyen ama 1 Mayıs konusunda hani işçilere, emekçilere karşısında çok böyle onları düşünüyormuş, asıl onların çıkarını düşünüyormuş gibi gözükme, sureti haktan görünme durumunu elden bırakmadan ama fiilen de hem kararlarıyla, genelgeleriyle hem de fiili tutumlarıyla 1 Mayıs'ı kutlanamaz, sokakta gösterilerle, eylemlerle kutlanamaz hale getiren bir tutum sergiledi. Şimdi dün ve bugün yapılan açıklamalara karşısındaki tutumu da müdahaleleri de çünkü hükümet çok açık bu 1 Mayıs'ta aynı bu karantina ya da bu salgınla mücadele kararlarında olduğu gibi sermayenin yanında olduğunu, burjuvazinin kapitalistlerin yanında olduğunu gösteren uygulamasının bir yansıması olarak ne yapıyor? Ya 200, 300, 500 emekçinin katılacağı, işçinin, kurum temsilcilerinin katılacağı açıklamalarda bile alanı o kadar daraltıyor ki. Yani polis kuşatması ve polis kordonları o kadar daraltıcı bir şeye sokuyor ki insanlar hani mesafeli durarak, maske ve mesafeyle konumlarını koruyarak açıklamalarını ve 1 Mayıs mesajlarını verme şansını bile bulamayacak hale getiriyor. Hatta daha da ileri gidiyor bu sefer işte gaz şeyle müdahale, polisin joplarla müdahalesi gibi bir fiili şeylerde de bulunuyor, müdahalelerde de bulunuyor. Şimdi şöyle düşünüyorsun değil mi? Normalde mantıklı olarak şöyle bakılır. Ya o zaman madem basın açıklaması yapılacak, hani alan ne kadar geniş olursa, insanlar ne kadar rahat ve geniş koşullarında o kadar az riskli bir durum ortaya çıkar. Ama bütün tutumu bunun tersine. Orada bile normalde yani salgın koşullarında, salgın koşullarının yarattığı zorlukları düşünerek bu işleri yapıyorum diyen bir hükümetin bu tip durumlarda daha işi kolaylaştıran bir ya da İçişleri Bakanlığı'nın kolaylaştıran bir tutum alması beklenir. Onun için görüyoruz ki aslında niyet bu değil. Aslında bence 1 Mayıs tutumu hükümetin salgının da krizin de faturasını bir kez daha işçilere, emekçilere bu karantina kararlarıyla birlikte ne kadar yıkmakta ne kadar kararlı olduğunu gösterdi.
Şimdi tabii bunun karşısında da fabrika ve iş yerlerinde güçlü kutlamalarla bunun faturasını da ödememe kararlılığını göstermesi lazım işçilerin, emekçilerin. Ama hükümetin o tutumu kesinlikle, yani diğer meselelerin yanı sıra 1 Mayıs açısından da 1 Mayıs'ı kutlamayı fiilen kutlayan işçiyi, emekçiyi, sendikacıyı, siyasi parti temsilcisini, aydını, bilim insanını, gençleri, kadınları cezalandırmak üzerine kuruyor yani. Onları daraltmak, onları sıkıştırmak. Çünkü orada ne kadar güçlü 1 Mayıs, o kadar gelecek açısından sermayenin ve hükümetin, onun hükümetinin korktuğu bir 1 Mayıs demektir. Onun için bence bu tutumla, bu sınıf tutumuyla hareket ediyor kesinlikle. O yönüyle de bence çok açık ki bu karantina kararlarının 29'undan başlatılmasının bir nedeni de bu 1 Mayıs kutlamalarını olabildiğince geriletme tutumu amacı taşıyor.
Evet, peki bir yandan şimdi takip edenler farkındadır. 1 Mayıs kutlamaları başladı iş yerlerinde özellikle ve çeşitli illerde, ilçelerde de yani sokakta, dışarıda, alanda da açıklamalar yapan, yapmaya çalışan sendikalar, odalar ve işte siyasi partiler var. Belki biraz bize, şimdi devam da ediyor, bugün de var. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük illerde de bugün var. Ve işte yarın ne olacak biraz bakacağız elbette. İş yerlerinde daha çok ağırlıklı elbette yarın olacaktır açıklamalar. Ve cumartesi de aynı şekilde çalışan iş yerleri olacağı için ne yazık ki oralarda da yapan iş yerleri, açıklamalar yapan iş yerleri olacak. Şimdi bugüne kadar ve işte bugün dahil olmak üzere takip edebildiğin kadarıyla bu kutlamaları, iş yeri kutlamalarını nasıl gördün?
Şimdi daha önce de konuşmuştuk. Bu işleri ve fabrika kutlamaları aslında işçilerin, emekçilerin çok acil taleplerinin neler olduğunu göstermesi açısından ve az çok öngördüğümüz taleplerin öne çıktığı bir eksende gerçekleşti. Bu karantina kararı salgın koşullarındaki bazı talepleri daha da öncelikli hale getirdi. Onlar daha çok öne çıktı. Gerçek anlamda tedbirler alınarak işçilere, emekçilere gelir ve sosyal destek verilerek gerçek bir tam kapanma ve salgınla mücadele konusunda gerçek bir tutum takınılması ve işçilerin hem test hem de aşılama konusunda gerekli tedbirlerin alınması konusundaki talepleri daha belirgin hale getirdi. Şu ana kadarki kutlamalar öyle gösteriyor ki geçen yıla göre fabrikalarda, iş yerlerinde bu taleplerin daha gür dile getirildiği ve daha yaygın olduğu kutlamalara tanıklık edeceğiz. Önümüzdeki birkaç gün içinde de, hatta ben cumartesi günü de bu açıdan kutlamaların 1 Mayıs'ta cumartesi günü de devam edeceğini ve geçen yıla göre daha güçlü olacağını düşünüyorum. Tabii bu yönüyle düşündüğümüzde bir de bence bir gerçeği de bize hatırlatıyor bu kutlamalar, bir gerçeği de gösteriyor. Yani Türkiye'de yeni bir dünya isteğinin, yeni bir Türkiye isteğinin, yeni bir gelecek arayışının aslında merkezinde, odağında duran gücün işçi sınıfı olduğu gerçeğini de gösteriyor. Çünkü hem karantina ve salgın koşullarında tedbir denince hiç akla gelmeyen kesimlerin başında işçiler geliyor. Mutlaka onlar çalışması lazım. Çünkü kapitalizmi onların sırtında taşıması lazım. Bu düzeni onların sırtında taşıması lazım. Hem de bu düzenin dolayısıyla sırtlarında taşıdığı bir düzeni kurtulmanın da tek yolu onların bu düzenle hesaplaşması lazım. Onların bu düzenle mücadele etmesi lazım. Dolayısıyla bu açıdan bu 1 Mayıs bence geçen yılki karantina koşullarındaki ilk 1 Mayıs ya da salgın koşullarındaki ilk 1 Mayıs'a göre bilinç ve örgütlülük açısından da dayanışma ve mücadele açısından da daha gelişkin bir işçi sınıfının varlığına işaret edecek ve biz iş yerlerindeki kutlamalarda da buna tanık olacağız diye düşünüyorum.
Pekala. Biraz evet, geçen sene de öyle değerlendirmiştik. Yeni bir dönem, yeni mücadele alanlarında yaratacak diye yaratmaya başlamış olduğunu söylüyorsun diye anlıyorum ben.
Evet, yani iş yerlerindeki örgütlenmenin, fabrikada örgütlenmenin, fabrika ve iş yerlerinde birlik içinde, dayanışma içinde olmanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor ve aynı zamanda da bütün işçi, emekçi, halk kitlelerinin mesela bugün Türkiye'de bu tek adam yönetiminden nasıl kurtulacağız, bu tek adam yönetiminden bir an önce kurtulmak lazım diye düşünen halk kitleleri başta olmak üzere bütün dünyada da ya bu sömürü ve salgın kuşatmasından bizi ölümle ve bizim bir çalışma ve yaşam koşullarında sürekli bir ayakta kalma mücadelesiyle boğmasından nasıl kurtaracağız diye sorulan ve yapılan tartışmaların odağında bunu başaracak gücün, bunu yapacak tek gücün esas olarak işçi sınıfı olduğunu, onun birliğinin, onun dayanışmasının ve onun mücadelesinin burada tayin edici olduğunu gösteren bir süreç olması açısından geçen yıla göre daha ileri bir dönemeç oluyor 1 Mayıs ve bence önümüzdeki yıllar da böyle devam edecek ve işçi sınıfıyla, emekçilerle sermaye ve kapitalistler arasındaki çatışma diğer ezilen ve sömürülen halk kitlelerinde düşündüğümüzde daha tayin edici, daha belirleyici, pratik olarak da yani daha belirleyici hale gelecek. Zaten işin mantığı da bence valla bu düzen, bu sistem tek adam yönetimi de dahil. Türkiye'deki bu gerçekten vahşi artık vicdanları hiçbir şekilde vicdanların ölçüsüne sığdırılamayan bu sömürü düzeni de dahil. Bunlar işçilerin sırtında kambur.
Son karantina kararları bile bu açıdan çok çarpıcı. Dolayısıyla o kamburu söküp atamasanız, o kamburu sırtınızda taşırsanız bütün toplum açısından da aslında o kamburun yarattığı yıkımı değiştiremezsiniz. O zaman o kamburu söküp atacak, sırtından silkeleyecek olan da işçi sınıfı olması lazım, işçi ve emekçilerin olması lazım. Bu bilinç büyüyecek diye düşünüyorum. Bu kolay değil tabii. Öyle sorunsuz, sıkıntısız, öyle düz bir hatta olmayacak ama en azından geçen yılda bu yılın muhasebesini yaparsak bence ilerleyen bir hatta olacak diye söylüyor olup bitenler bize.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerin için.
Ben de teşekkür ediyorum. Bir kez daha işçi sınıfının Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ederiz. 1 Mayıs'a kadar 1 Mayıs özel yayınlarımız devam ediyor. 1 Mayıs günü de yayınlarımız devam edecek. Onu da hatırlatmış olalım buradan. Gündem Özel'in bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.